Arkadaşlar herkese merhaba. D L S yirmi bir sıfırdan başlama serimize tam gaz devam ediyoruz. Geçen videoda, yani bu serinin ilk videosunda ne yapmıştık? Takımımızı oluşturmuştuk, formamızı, logomuzu, ince ayrıntılar falan düzenlemiştik. Artık sahaya dönebiliriz arkadaşlar. Bu videomuzda artık sahaya dönebiliriz. Şu an üç kulvarda da devam ediyoruz. Bakın şöyle geçelim. Ee, şu an ligde devam ediyoruz. Ligde üçte üç yaptık ve dokuz puanla lideriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Ondan sonra bronz kupası var. Ee, burada e, birinci turdan devam ediyoruz. Rakibimiz Blackburn. Gayet e, yenebileceğimiz bir rakip. Ama burada işi karıştıran e, küresel mücadele kupası. Çok zorlu bir e, turnuva. O yüzden e, kadromuzu acilen güçlendirmek lazım. Şimdi Manchester United, Rennes, Wolverhampton gibi takımlar bayağı güçlü takımlar, e, bizim kat kat üstümüzde bu üç takımda. Şimdi e, küresel mücadele kupası çok zor geçecek ama e, ben e, ligde ve bronz kupasında bayağı bir ilerleriz diye düşünüyorum. Hadi hemen e, şöyle maçımıza geçelim. İlk maçımızı yapalım. E, ha bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Şöyle Rennes maçına geçiyoruz. İşte E, takımlar, şöyle formamızı şöyle yapalım. Bununki de böyle olsun. Haydi bakalım başlayalım. İlk maçımız küresel mücadele kupası grup maçının ilk maçı e, nasıl geçecek? Şöyle hemen buraları geçelim. Saha çok güzel. Nefis bir saha var. E, Niang çok tehlikeli bir forvet. E, haydi bakalım bismillah diyelim. Şöyle başlayalım. İyi top. Çok güzel. Sov hadi. Sov'la geliyoruz. Sov vurdu. O gol kaçar mı? Korner. Çok tehlikeli geldik. Çok. Şöyle e, korner taktiğimizi tekrar uygulayalım. Uygulayamadık. <laughs> Futbolcular çok kötü. O top bizde kalsın. Çok güzel. Ara topu. Haydi bakalım şöyle seni bir koşturacağım. Şöyle araya ince bir top. Çok güzel. Sov gir. Korner. <laughs> Çok zorladık ve başardık. Korneri aldık. Tekrar aynı organizasyon. Bu kez tekrar hemen gireceğim. Yok. Yok abi. Bu adam bu işi yapamıyor. Bütün taktiği bozdu. Niang. Çok tehlikeli forvet dediğim gibi. Şöyle ara topu. O topu erittiler. Sov çok güzel. Vurursun. Vurdu, direkte patladı. Sov'un ilk tehlikeli atağımız. Tekrar orada <laughs> çok sert bir müdahale. Hiçbir şey yok. <laughs> O müdahalede hiç kart yoksa artık bilemedim yani. Şöyle yine bir ataktayız. Rakip çok güçlü. Top e, yapmamıza, yani top sürmemize bile izin vermiyorlar. O kadar güçlü bir takım. Ama e, aa, sakatlandı bak. Ne yaptık ya? Bir şey yok.
Hadi şöyle güzel bir kontra. Uzun top. Araya enfes top. Hadi Sow. Onu da gol yaparsan artık var ya artık. Bu kaleci ney böyle ya? Bu kez farklı bir organizasyon yapacağım. Şöyle güzel. Güzel bir ataktı. İşte Hüseyin çok sinirli. Enzonzi oyuna giriyor. Eski Galatasaraylı. Şöyle ikinci yarıya güzel bir başlangıç yapalım. Haydi bakalım. sıfır sıfır beraberlik devam ediyor. Şöyle bir ara topu. Çok güzel. Hadi iyi bir atak yaparız. Burada futbolcular da artık yoruldu. Suarez vurdu dışarı. Bu da kaçtı. Tekrar Suarez'e. Muhteşem paslaşmalar. Haydi bakalım Suarez. Suarez yine direkt. Kaleci aldı topu. Dakika seksen dört. Beraberlik bizim hiçbir şeyimize yaramıyor. Rakipler kuvvetli. Manchester United'ı nasıl yeneceğiz? O da var. Haydi bakalım. Son dakikaları severiz. Haydi. Çok güzel. Sow hadi. Suarez gir içeri. Suarez boş kale. doksan dakikanın son saniyelerinde golü bulduk. Luis Suarez'le. Forvetimiz, kralımızla golü bulduk. Gayet güzel bir gol oldu. Bu da gerçekten bana moral oldu. bir sıfır öndeyiz. Rakip çok kuvvetli dedik. Şöyle o topu çıkartalım. Suarez ve maç bitiyor. bir sıfır. bir sıfır olsun bizim olsun. Hiç sıkıntı yok. Ee, sıradaki maçımıza geçelim. Ligdeyiz. Lig maçındayız. Bayağı yoğun bir yağmur var. Hemen buraları hızlı bir şekilde geçelim. Haydi bakalım aslanlar. Size güveniyoruz. Şöyle uzunlamasına, derinlemesine bir top. Sow topu aldı. Sow. Rakip üzerine üzerine gidiyor. Rakibin. Sow. Şöyle güzel bir açı. Sow vurdu ve gol. Sow'un golüyle bir sıfır öndeyiz. Her yerde her kupayı alacağız. Sow. Yine ara topu güzel. Sow topu alırsa çok tehlikeli geldik. Sow attı gol. Sow'un golü iki sıfır. Sow güzel maç çıkartıyor. İki golle oynuyor şu ana kadar. Haydi bakalım ikinci yarıya başladık.
Dur şu takviyeyi verelim. Heh. Takımımız e, düşük performanslı olduğu için takviye yapmamız şart. Yoksa bunlar doksan dakikayı çıkartamaz. Orada topu kaparsak çok tehlikeli olur dedim. Kapamadık. Bu arada çok güzel top attılar. Ama o top bende. Şöyle güzel şık paslarla atağa çıkalım. Hadi bakayım Gogic. Güzel pas. Şöyle koşu yoluna. Yaparsınız bu golü. Güzel paslarla geldik. Hadi. Haydi, bu gol olacaktı. Hissettim bu golü. Son dakikalara üç sıfır önde giriyoruz. Bakalım bir gol şansı daha olur mu? Olmadı. Topu aldılar ve maçı kazanıyoruz. Saha muhteşem. Gerçekten detaylara şöyle bir bakalım. Oo, bu sahada maç yapılır işte. Haydi bakalım. Takımım, size güveniyorum. Bronz kupası. Bu da üçüncü kupaydı. Küresel mücadelede güzel devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Ligde de güzel gidiyoruz. Bronz kupasındaki ilk maçımız. Şuradan süper bir vuruş. Korner. Güzel geldik. Güzel geldik. Şu korner organizasyonunu artık iyi yapalım. Haydi bakalım. Çıkart şu topu. Çok iyi. Çıkart. Vur. Olmadı. İyi geliyoruz, iyi. Haydi. Vurdu ve gol. bir sıfır öndeyiz. Futbolcular baya baya yoruldu. Artık top kontrolleri bile düştü. Şu arayı görürsem güzel olurdu. İlk yarının son dakikalarına bir golle kapatabilir miyiz? Ve ilk yarı bitiyor. Çok güzel paslar. Sow topu aldı gidiyor. Sow golü yapacak mı? Sow vurdu ve rahatlattı takımını. iki sıfır. Tam dedim ki e, takım acayip derecede düştü. Çünkü performans açısından yüksek futbolcular değiller. Tam düştü derken golü bulduk. iki sıfır rahatlattı bizi. Artık maçı rolantiye alabiliriz. Haydi bakalım. Sow. Sen kaçar mısın? Kaçarsın. Güzel kaçtın. Haydi bakalım, sen sol ayaksın. Yaparsın. Of. Bu gol olsa maçı bitirdik yani. Haydi bakalım şöyle oyuncu değişikliğimizi de yapalım. Haydi bakalım şöyle güzel bir köşe vuruşu organizasyonu. Ver şuna. At şunu direkt. Direğe değmedi değil mi? Güzel vuruştu. Enzo, seni beğendim. Çok iyi oynuyorsun. Şu anda takımın orta sahasını iyi topluyor. İyi kafa. Sol. Haydi bakalım sol. Yaparsın. Güzel pozisyondu.
Futbolcular artık diyor ki şu maç bitse de gitsek. O kadar yoruldular. Süper bir gol. Hissettim, bu golü de hissettim. Lee sen çık. Enzo mükemmel maç çıkarttı. Bir, bir gol attı. Süper de maç çıkarttı gerçekten. O dinlensin. Diğer maçlarda önemli. Orta sahayı bayağı iyi topladı bu maçta. Haydi bakalım şöyle güzel bir atak. Tekrar. O ara topu çok iyiydi. Çok iyi. Haydi bakalım. Çıkarttık. At onu. Artık onu atacaksın. So hat-trick yaptı. Süper. Diyecek hiçbir şey yok. Takım harika oynuyor. Bronz kupasında birinci turda dört sıfır öndeyiz. Ve bu maçı da kazanıyoruz. dört sıfır net skor. Ee, Bronz kupasında birinci tur galibiyetle ayrıldık. Bakalım şöyle e, sıradaki rakibimiz kim? Küresel mücadelesi ikinci maçındayız arkadaşlar. Şöyle bakalım, bu maç biraz zorlu geçecek. So. Haydi bakalım şöyle ceza sahasına doğru. Güzel top. Harika kaçtı. Onu yaparsın ve gol. Küresel mücadele kupası ikinci maçında bir sıfır öndeyiz. Daha ilk dakikalarda. Biz üç kupayı da alacağız gibi. Ama tabii e, karşımıza daha Real Madrid gibi büyük takımlar, Barcelona gibi büyük takımlar, Paris gibi çok güçlü takımlar gelecek. Onları yenmek de bayağı zor olacak. Bu gol nasıl kaçar? Sow bu gol nasıl kaçar? Sow topu aldı, iyi döndü. Sow vurdu, iki sıfır. İyi döndü, iyi ara topu. Gerçekten güzel bir gol oldu. Bak burada e, güzel bir ara topu, iyi de dönmüş. Gayet güzel bir gol. Bu oyundaki en gelmesi gereken bir özellik var arkadaşlar. O özellikte takımların artık güçlü olması. Yani güç seviyeleri mesela ayarlayabilsek orta, düşük, e, çok iyi, profesyonel falan öyle şekilde ayarlayabilsek çok güzel olurdu. Takımların güçleri ne kadar olursa olsun yeniyoruz. E, sıkıntı yok. Yani o gerçekten e, biraz bozuyor oyunu. Yani biraz daha güçlü olsalar iyi olurdu. İlk yarıyı bitirdik iki sıfırla. Haydi bakalım ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başladık. Jimenez. Raul Jimenez.
İkinci yarıya güzel top Sow'un önüne doğru. Haydi Sow. Sow gole gidiyor, bomboş. Sow vurdu ve gol. üç sıfır. Süper. Evet, kazandık. Küresel Mücadele Kupası grup maçından e, ikincisinde kazandık arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Haydi bakalım sıradaki maçımız. Evet arkadaşlar, benim en çok beklediğim maça geldik. Manchester United maçına, küresel mücadele grup maçlarının en sonuncusuna şöyle geçelim. Haydi bakalım, çok güzel bir takım var karşımda. Ben de şöyle hemen formamı şöyle yapayım. Bunlarınkini de böyle yapalım. Haydi bakalım maça geçelim. Haydi bakalım başlayalım. Zorlu maça başlıyoruz. Takımın gücünü görmem için e, bu maç önemli. Bakalım takımım nasıl? İyi toplarla geliyoruz. Sow topu aldı. Şöyle bir baktı. Oradan kaçan çok iyi kaçtı. Bitirdiler. Futbolcularım hiçbir şekilde ileri gidemiyor. Hemen eritiyorlar. Güçleri yok ki. Suarez oyuna girmesi lazım. Oo, Bruno Fernandes kaptık. Sow çok güzel bir top. Gerçekten maçın işte. Futbol bu arkadaşlar. Manchester United oynadı. İlk hatamda gol attık. Sıkıntı yok. kırk beş artı bir. İlk yarı bir sıfır kazandık. Çok güzel. Haydi bakalım şöyle ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarıda Suarez'i aldım oyuna. Suarez. Hadi Suarez. Muhteşem kurtardı. David De Gea. Gerçekten çok iyi çıkarttı. İkinci yarıda Suarez'i oyuna aldım. Ee, etkisiz bir forvet vardı. Suarez'i almak zorundaydım. Orada bir karambol. Çok güzel. Haydi. Korner, korner. Çıkmadı. Top çıkmadı. İnanılır gibi değil. bir sıfır öndeyiz. Bu skoru korursak iş yaparız. Haydi bakalım. Çok iyi top. O top taca doğru gider. Gitmiyor. Rashford yetişti. Rashford açtı ortayı ve gol. altmış yedinci dakikada golü yiyoruz. Martial'den golü yedik. Suarez hamlesi iş yaptı. Biraz oyunu hareketlendirdim ama tabii ki e, golü yedik. Manchester United biraz iştahlandı sanki golden sonra. Top vermiyorlar, top. Pogba dışarı, gol!
Ne gol ama. Ben dışarı gitti dedim. Pogba'nın golünü şöyle kaleciyi neden çıkarttım? Bende suç. Yanlışlıkla kaleciyi çıkarttım. Böyle hatalı bir gol yedik. Gerçekten takım baya baya dağıldı. Şöyle sol, artık o topları eritmemek lazım. Luis Suarez. Luis Suarez'le geliyoruz. Suarez. Orada serbest vuruş yok mu? Çok güzel. Sen bırak, Suarez vursun. Suarez varken sen mi vuracaksın? Şöyle güzel bir vuruş yapalım. Haydi güzel bir gol olsun. Suarez geliyor. Suarez De Gea'nın kucağına topu bıraktık. iki bir yenik durumdayız. En korktuğum maçta korktuğum başıma geldi. Sow alamadı. Orada topu kapmamız lazım. Oo, Suarez'e geleceğini hiç zannetmedim. Çok da Diallo. Çok iyi. Bir an umutlarım bitti dedim. Şu an hala umutlarım devam ediyor. Hala bir gol atarım umudum var. Haydi bakayım, bitmiş bir takım. Sola doğru verdiler topu, top taç. Haydi bakalım, hızlı bir hücum. Son hücumumuz. Yapamadık, onu da yapamadık. Hadi bakayım kaleci, oyna şu topu. Evet, yenildik. En korktuğum maçtan yenildik. Evet arkadaşlar, genel bir toparlama yapalım. Ne durumdayız bir bakalım, şöyle kulübüme girelim. E, ligde on altı puanla hiçbir sıkıntı yok. Lideriz. Devam ediyoruz. E, Bronz Kupası'nda çeyrek finale yükseldik. Yine ismini hiç bilmediğim, yani yeni duyduğum bir takımla karşılaşacağız. E, küresel mücadelesinde de, küresel mücadele kupasında da e, ikinci turdayız. Devam ediyoruz. üç kulvarda da yolumuza e, sağ salim bir şekilde devam ediyoruz. Güzel bir video olduğunu inanıyorum arkadaşlar. Güzel maçlar çıkarttık. Ben e, eğlenerek oynadım. Şimdi e, bu serimizin amacı ne arkadaşlar? Şöyle hemen kısaca bir açıklayayım. E, sıfırdan başlama serimiz adı üstünde sıfırdan başlıyoruz ve e, ben e, yavaş yavaş gelişeceğim. Siz de e, bana bakarak belki e, ufak tüyolarla siz de gelişirsiniz diye e, umut ediyorum. E, diğer hesabım, yani ana hesabım bayağı geliştiği için, yani tüm oyuncuları aldım, geliştirdim, stadı geliştirdim. Her şey gelişmiş bir biçimde olduğu için e, onu oynamamda bir e, yani yeni bir seri yapmam gerekiyordu. O yüzden bu hesapla başlıyoruz. E, ilerleyen videoların birisinde de e, Para nasıl kasılır taktikleri falan, kendi e, taktiklerimi, kullandığım taktikleri de sizlere e, güzel bir video yaparak e, söyleyeceğim. E, devam edeceğiz. Artık bu videonun yavaş yavaş sonuna geldik. üç kupada da devam ediyoruz. E, diğer maçlarda neler olacak bakacağız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.